Olarak yapılan bu rezidanslar bunların sallamasıyla şarjımızda otururken büyük bir patlama sesiyle hepimiz korktuk.
İndir indi yani.
Yani Allah korusun deprem mi oluyor? Öyle bir etkiyle biz yerimize kalktık.
Bay.
Gidip baktığımızda da ne yazık ki görmek istemediğimiz bir görüntüyle karşı karşıya geldik.
Uzat kabloyu getir bana. Kabloyu aç ama.
Hemen müdahale etmekten korktuk, hani elektrik vardır diye.
İMÇ mikrofonu indir.
Onu kontrol ettikten sonra ilk aşağı inip kontrol edenlerden biri de bendim. Elimizle, yani insan gücüyle çıkabilecek parçaları çıkardık. Ondan sonra orada şehit diyorum çünkü gerçekten iş kazası değil, şehit mertebesine ulaşabilecek arkadaşlarımız hepsi. Çünkü ekmekleri için çalışırlarken ölmüşler, vefat etmişler, şehit mertebesindeler.
Aytaç.
Onların cansız bedenleriyle karşılaştık ilk olarak.
Bizim mikrofonun dibinden tutma abi, ses gidiyor geliyor ya.
Yani bağırsaklarına kadar gördük neredeyse. Öyle bir görüntüyle orada karşı karşıya kaldık.
Ses gidiyor geliyor. Aytaç. Sen tutsana mikrofonu.
Sabah saatlerinde saat 10 civarında tekrardan animakları arıza vermişti. Ne yazık ki her zaman olduğu gibi tekrar şirketin yaptığı bir uygulama anlık arıza giderme.
Allah Allah.
Hani köklü çözümden yana değil de anlık arıza giderme. İş durmasın, aman iş durmasın. 5 dakikada hemen çalışsın. İşçiler durmasın, malzeme durmasın.
Abi rica ediyorum ya. Lütfen.
Anlık arıza gidermelerle hemen animakın arızası giderildi.
Aytaç.
Tekrardan çalışmaya başlandı.
Ses gidiyor geliyor ya.
Ve bu animakın arızalı olduğundan bütün şirket yetkililerinde, buna Aziz Torun dahil herkesin bilgisi vardı. Dün Aziz Torun çıkıp televizyonlarda açıklama yapıp ölen arkadaşlarımızı neredeyse suçluyordu. Yazıktır, vicdan var. Senin hiç mi vicdanın yok? Senin hiç mi çocuğun yok? Burada arkadaşımızın iki tane evladı gitti. Onların cesetleri birbirine sarılıydı. Artık ölüm anında neleri düşündüler ancak onlar bilir. O ailelerin ciğerleri parçalanıyor. Allah korusun. Herhangi birimizin bir evladı orada olsaydı, acaba Aziz Torun evladı orada olsaydı bunları söyleyebilecek miydi? Bunları düşünüyor olabilecek miydi?
Asansörün daha önce de bozulduğu iddia ediliyor.
Daha önce birçok sefer bozuldu. Olay günü saat sabah 10'da tekrar bozuldu ve yine tekrar her zaman yapılan işlemlerden biri de anlık arıza giderme.
Kameralara doğru. Bu tarafa.
Köklü çözüm değil. Animaklar zaten eski animaklar. Sürekli arıza veren animaklar. Ve kazanın tek bir nedeni 31. katta. Yani animakın en son çıktığı kat. 31 ile 32 arasındaki bağlantı orada stop sensörü olması gerekiyordu.
Dur abi otur.
Şu
Maliyetini bilmiyoruz. En fazla 3-5 milyarlık bir şeydir. Ama ne yazık ki olmayışından dolayı animak orada otomatikman stop etmesi gerekirken stop etmedi. Çıkıp raydan çıkıp direkt 32. kattan aşağı indi.
Daha önce çok kullanılmış, çok eski çünkü. Yeni değil. En az 10 yıllık makineler bunlar.
Boşken düştüğü iddia ediliyor, doğru mu?
Boşken değil, daha önce tekrardan içinde bulunan arkadaşlarımız vardı gene. Ama raydan çıkmadığı için paraşütleri patladı. Paraşütleri patladığı için hiçbir şey olmadı. Bunlar bütün şirket yetkililerinin haberleri var bunlar.
Kaçıncı kattan düştü o kez?
İkinci kattan düştü ama paraşütleri patladığı için hiçbir şey olmadı. Gidip hastanelerde araştırma yapabilirsiniz. Animak'ı o zaman kullanan arkadaşımız rapor aldı. Psikolojik tedavi gördü birkaç gün. Rapor aldı, işe gelmedi. Bu olaydan sonra.
İçeride şu an kaç işçi var?
İçeride dün akşamdan beri şirketin yoğun baskısı var. Çok yoğun baskısı var. 1500 işçiye yakındırken şu an toplasanız şirkette kalan 150 işçi. Çoğu da korkudan gelip eyleme katılmadı.
Bir baskı mı var?
Çok büyük bir baskı var. Çok büyük bir baskı var. Çoğu arkadaşımızın, benim dahil çıkışlarımız verildi. Eyleme katılacağız diye.
Siz şu ana eyleme
Biz şu an
10 TV şu
katıldığınız için
eyleme
mikrofonu indir biraz.
işten mi çıkartıldınız?
katılacağız için işten çıkartıldık.
İmece aşağıda tut.
Biz işçiyiz, biz her yerde iş buluruz.
10 TV.
Hayret bir şey ya.
Ekmeğimizi işten çıkaran insanlarız. Korkmuyoruz.
Sen mal mısın?
Ne diyorlar size, dışarı çıkmayacak mısınız?
Eylem yapmayın, bazı açıklamalarda bulunmayın.
Muhabirine söylese indirsin biraz mikrofonu ya.
Kameraya doğru, kameraya doğru anlatın.
Bu tarafa.
Şu an buraya inen yaklaşık 10-12, 15-20 arkadaşımız var, beraberiz. Başka kimse inmedi. Baskılardan korktular hep. İşsiz kalmaktan.
Mehmet, biraz mikrofonu indirsene aşağıya.
En son içeride kalan ödemelerimizle ilgili şu an bize söylenen bir şey yok. Sadece ücretlerimiz ödenecektir. Biz ücretlerimizin peşinden koşmaktan vazgeçtik artık.
Hadi ya. Ya daha nereye gideceğim ya?
Biz artık arkadaşlarımızın daha fazla ölmesinden yanayız. Biz onun için buradayız.
Hadi ya. Benim sağımdaki kim ya? Kafamın üstündeki kim lan?
Şey abi, adamın kulağını çekiyorsun lan.
Daha önceki asansör kazasında raydan çıkmadığı için, elektrik bağlantıları patlamadığı için paraşütler patladı.
Moruk sağdan bekleniyorlar İdris, yıkarım seni ha. Harbi yıkarım.
Onun sayesinde böyle.
Fena yıkarım ha. Midem bulandı.
Yukarıda stop sensörü olmadığı için raydan çıkan asansörün hiçbir durması gerektiren hiçbir önleyici şartlar kalmadı ortada.
Ünal TV istiyorsan biraz daha gel. Daha rahat olur yani.
Ne paraşütler ne başka bir şey.
Sonra git geri biraz.
Açıklama yapmaya karar veren kaç işçi işten çıkarıldı şu ana kadar?
Kanka.
Şu an biz 15-20 kişiyiz.
Hepiniz çıkartıldınız mı?
Moruk beni itme.
Yani bize söylenen bu. Çıkar, kim çıkarsa işten çıkarılacak. Çıkmak isteyen çıksın, işten çıkarılacak o saatte. Biz dedik ki eğer bunun için işten çıkarılacaksa çıkarılalım, önemli değil. Biz ekmeğimizi işten çıkarıyoruz.
Kaç işçi var içeride şu anda?
Önemliden sorulmaz başka bir yer.
Abi biraz sağ yap. Çok rica ediyorum ya. Ne olur.
Bunu söyleyen yetkililer yani.
Kameraları doğru biraz daha.
Onlarla görüşen, gelip bize söyleyenler.